Herkese merhaba arkadaşlar. 118i M Sport ile Sportline arasındaki paket farklılıkları neler? Gelin hep beraber görelim. Bu otomobilimiz standart bir M Sport. Skyscraper renginde. Herhangi bir opsiyon bu aracımızda yok. Öncelikle ön tasarımdan başlayacak olursak M Sport dahi alsanız shadow yani böbreklerdeki siyah geçişler olmadığında bu şekilde kromajlı gelir ön böbrekler. Böbreklerin içine yine hava geçişlerimiz var. Belli bir hızdan sonra kendisini otomatik açar ve motorun soğumasına sebebiyet verir. Gündüz ledlerimiz bu şekilde. Farlara gelecek olursak bu otomobilimizde farları karartmalı opsiyonel bir şekilde alamıyorsunuz. Farlar tamamen bu şekilde. Gündüz ve gece olarak led farlarımız bu aracımızla birlikte geliyor. Alt tamponlara geldiğimizde M Sport'un en büyük farklılığı burada bizleri karşılıyor. Alt tamponda şurada hava geçişleri var. Bakın buradan da görebiliyorsunuz. Şurada sis lambası var. Ön park sensörlerimiz mevcut. Tamponlar Sportline'a göre sert ve karakteristik durmakta M Sport'ta. Sportline tamponları hemen soldaki resimlere ya da sağ tarafa koyuyorum. Oradan bakabilirsiniz. Sportline ön yüzü M Sport'a göre biraz farklı. M Sport'ta shadow kaplamasını opsiyonel olarak alabiliyorsunuz. Bu nedir? Böbreklerdeki siyahlık. Otomobilin sol tarafına geldiğimizde jantlarımız 17 inç olarak bizleri burada karşılamakta. Yine M Sport'a özel jant desenimiz var. Sportline'da jantlar ebat olarak aynı, sadece desenleri farklı, ortalarında grilikler bizleri karşılar. M'ler hariç, yani M35'ler hariç ön disk ve kaliperleri büyük M disk M kaliper olarak seçemiyorsunuz. Öyle bir seçenek yok. Aracın M Sport olduğunu çamurluğun üzerindeki buradaki M logosundan da anlayabilirsiniz. Ayna kapaklarımız gövde rengi gelmekte. Cam çerçevelerimiz komple piyano ile birlikte kaplı. Yine sunroof ve cam tavan özelliği bu aracımızda mevcut. İçine geçtiğimizde sunroof ve cam tavanın ne kadar büyük olduğunu da görebilirsiniz. Birçok rakibinde sunroof dahi yok, opsiyonel alınıyor. Ama bu otomobilde standart olarak gelmekte. Aracımızda anahtarsız giriş özelliği var. M Sport'un en büyük bariz farklarından bir tanesi de alt marşpiyeldir. Marşpiyel biraz daha kaslı gösteriyor otomobili. C sütuna gelecek olursak aşağı doğru eğilen bir kupe tasarımı da var. Hatchback'lerin hepsinde bu genelde bu şekildedir. Yine Hofmeister King sembolü burada bizleri karşılıyor. Arka jantlara gelecek olursak Buradaki teker ebatlarımız 225, 45, 17 olarak gelmekte. Önlerle birebir aynı. Disklerde ne kadar büyük arkalarda görüyorsunuz. Önlerle hemen hemen aynı diyebilirim. Gerçekten çok büyük. Arka tamponlarda park sensörlerimiz mevcut. Burada gündüz ledlerimiz var. Bu gündüz ledleri yine Sportline paketinde de gelmekte. Tek egzoz çıkışımız var ve difüzörümüz tamamen siyah geliyor. M Sport'un en büyük bariz farklarından bir tanesi buradaki spoiler. Gördüğünüz gibi spoiler biraz daha büyük ve şuradan şöyle bir rüzgar geçişi var. Bunlar hepsi aerodinamik yapıya birer etki. Köpek balığı yüzgeci antenimiz. Dışarıdan baktığınızda Sportline olup olmadığını tek bir hamlede buradan anlayabilirsiniz. Burada hava çıkışına benzer bir dekor var. Yani herhangi bir işlevselliği yok ama bu M Sport'un en büyük bariz farklarından bir tanesi ve difüzör. Sportline'da bu difüzör bu şekilde siyah gelmiyor. Biraz daha alçak siyah. Yani şurası gövde rengi, şurası gri olarak geliyor. Resmini koyarım, yine oradan da bakabilirsiniz. Tek hamlede bu aracın spoilerından, alt tamponundan M Sport olup olmadığını anlayabiliyorsunuz. Gelelim bagajına. Bu otomobilimizde 380 litre bir bagaj hacmi var. Aynı zamanda buradaki flexiyi kaldırdığımızda bayağı bir bagaj hacmimiz büyüyor. Bakın şöyle göstereyim. Gayet derin ve güzel. Bagajın sol tarafında sabitleme kancası, yine sağ tarafında da mevcut. LED bir aydınlatma var. Koltukları katlayabiliyorsunuz. Pandizotu buradan çıkartabilirsiniz. Bagajı ayağınızla açıp kapatabilirsiniz. Elektrikli bir bagaj var zaten bu otomobilimizde. Gayet güzel. 1.18'i gördüğünüzde bu otomobilin 1.8 olduğunu algılamayın. Bunu çok soran insan var. 1.18 demek 1.5 motor, 140 beygir gücünde benzinli bir ünite demek. 1.16'yı görürseniz de bu otomobilin dizel olduğunu anlayabilirsiniz. Bu arada aracı gösterirken buradaki iki serisini de göstermek istiyorum arkadaşlar. Şu otomobilin güzelliğine bakar mısınız? Yani bu kombinasyonu çok kolay bulamazsınız. İçi de dışı da kırmızı. M tasarım koltuklar var. Bir serisini tanıtırken bir anda iki serisini ne ara geçtik derseniz ben böyleyim işte, ara ara böyle hemen gözüme çarpan bir şey olduğumu gösteriyorum. Şu koltuklara bakın. En dolu iki serisi Gran Coupe. Bunda bütün opsiyonlar üstünde geliyor. Örnek veriyorum, bir serisini dolu almak istiyorsunuz. Yani M Sport olarak alıp ama daha çok doldurabilirsiniz. Ne yapabiliriz? Şuradaki shadow kaplamasını görüyorsunuz. Bunu alabilirsiniz. Ön böbrekleriniz siyah olarak gelir. Zaten bu otomobilin önü bir serisine çok benziyor. Bir serisinde yine jantları bu şekilde 18 olarak alabiliyorsunuz. Desen çok güzel. Rengi siyah değil, füme tonunda bir jantın rengi var. Bu Opsiyoneldir. 2 serisinde de 1 serisinde de opsiyonel olarak gelir. Bu otomobilimiz 2023 model bu arada. Şu anda showroom'da. Eğer bu otomobili sipariş vermek ya da almak isterseniz bizleri arayabilirsiniz. Buradan da yardımcı oluruz sizlere. Evet, 1.18'e devam ediyoruz. Aracın genel formu bu şekilde arkadaşlar. Hatchback, spor, şehir içi için çok ideal. Uzun yola çıktığınızda da ses yalıtımı gayet güzel bir otomobil. Yakıt tüketimi zaten ortalaması nereden baksanız 7,5-8 litre. Çok güzel bir yakıt tüketimi de bizlere sunuyor. Kapıları açtığımızda yerlere bu şekilde ambiyans aydınlatmaları da veriyor. Kör nokta uyarı sistemleri bu aracımıza standart olarak geliyor. Dediğim gibi bu otomobilin Sportline'dan en büyük farkı ön tampon, jantın deseni, arka spoiler ve şimdi içine geçeceğiz. İçindeki direksiyonun deseni. Bu kadar, başka bir fark yok. Otomobilin içine geçtiğimizde yumuşak malzemeler bizleri karşılıyor. Burada yine deri malzemeler var. Burada da ambiyans aydınlatmaları bizlere sunan güzel desenler var. Koltuklarımız hafızalı. 2 adet koltuk hafızası var. Şurada da eşya koyma gözlerimiz mevcut. M Sport olduğunu buradaki marşpiyelin üzerindeki logodan da anlayabilirsiniz. Koltuklarımız standart bir M Sport demiştim. Evet, standart bir M Sport. Ortası kumaş, yanları parçalı deri olarak gelmekte. M tasarım sadece Alcantara opsiyonu ile birlikte alabilirsiniz. Koltuklarda yanal desteklerimiz de var. Elektrikli koltuklarda. İçine geçelim, direksiyona bakalım. Direksiyondan başlıyorum. Dediğim gibi en büyük farklardan bir tanesi direksiyon. M Sport'ta direksiyon bu şekilde gelir. Yani şurası T formunda ve şurada da M logosunu görürsünüz. Sportline'da ise V şeklinde gelir. Tek farkı direksiyonda bu arkadaşlar. Herhangi bir fark yok. Arkada herhangi bir kulakçığı yok zaten. Ekranlarımız bize dönük. Hatta aracımızı uyandıralım. Evet, aracımız bizleri karşıladı. Şuradan geçişler yapıldı. Evet, şu anda spor modda zaten. Bu ekranlara çok değinmeyeyim. Zaten iki serisinde ben bunları tanıtmıştım. İzlemeyenler varsa üstteki sekmelere koyuyorum. Oradan da izleyebilirsiniz. Ekranlar birebir aynı. Hi-Fi ses sistemi opsiyoneldir. Onu da nasıl anlarsınız? Şurada bir tane hoparlör göreceksiniz bakın. Bu hoparlörü görüyorsanız bilin ki bu otomobilde Hi-Fi ses sistemi mevcut. Orada hoparlör yok ise yoktur arkadaşlar. Ekranlar dijital, bize dönük. Burada klimanızı ayarlayabileceğiniz tuşlar var. Bu otomobillerde koltuk ısıtma opsiyonel gelir. Kablosuz şarj özelliği yoktur. Mesela şu birçok müşterimizin aklını karıştırıyor. Bunu görünce kablosuz şarj olduğunu düşünüyor. Aslında değil arkadaşlar, burada kablosuz şarj özelliği yok. Buraya telefonunuzu koyabilirsiniz. Buradaki USB ile telefonunuzu şarj edebilirsiniz. 2 adet bardak tutacağımız var.
Joystick'imiz mevcut. 3 ayrı sürüş modumuz. iDrive butonumuz. Bu tuş gerçekten çok işlevsel. Bakalım yeni çıkacak bir serisinde de bu tuş olacak mı? Gerçekten birçok özelliği kolaylaştırıyor bizler için. Antrasit tavan döşemesi. Sunroof'u görüyorsunuz. Gayet güzel ve geniş. Ön malzeme tamamen yumuşak. Şuralarda yine yumuşak malzemelerimiz var. Şuralarda farklı bir doku var. Plastik, yumuşak malzemeli. Araç gayet güzel ve spor. Ben bu otomobili çok kullandım. Keyifli, gayet rahat. Şuradan kol dayanağını açıyorum. Bir adet USB Type-C var. Küçük eşya koyma bir göz var. Gayet işlevsel. Direksiyondan hız sabitleyici, hız limitleyici. Buradan müzik sistemini ayarlayabiliyorsunuz. Şarkı değişimi yapabiliyorsunuz. Bu arada Sportline paketlerinin 2023'ün ikinci çeyreğinden sonra diye hatırlıyorum ama çok emin değilim arkadaşlar tarih konusunda. Sağ koltukta da elektrik desteği geldi. Birçok rakibinde, örnek veriyorum A3'te. Koltuklarda elektrik dahi olmayan versiyonları olabiliyor. S-Line almanız lazım. Yani bu gibi özellikler bu aracı bir tık öne çıkartıyor. Mesela bu otomobilde kör nokta uyarı sistemi standart geliyor. Bunlar çok önemli özellikler. Şerit koruma, şerit takibi, kendi kendine park edebilme, geri sürüş asistanı 50 metreye kadar geri geri çıkartabiliyor sizi. Yani bunlar hepsi standart gelmesi güzel. Mesela M Sport'larda ekstra olarak koltuk ısıtma alabiliyorsunuz. M tasarım alkantara koltuk alabiliyorsunuz. Sportline'larda da Hi-Fi ses sistemini, anahtarsız girişi alabiliyorsunuz opsiyonel olarak. Konfigürasyon yapıp seçtiğiniz otomobil. Gelme durumu bayağı bir geç olabilir ama bayilerin elinde bu opsiyonlarda olan otomobiller mutlaka vardır. Yani istediğiniz özelliği söylediğinizde varsa satış danışmanı arkadaşlarımız zaten sizlere bu konuda yardımcı olacaktır. Otomobilimizi çalıştıralım. Motor kaputunu açalım. Burada 1.5 motor 140 beygirlik bir ünite var. Şu anda soğuk araç bu şekilde çalışıyor. Gayet güzel bir motor, verimli bir motor. Soranlar olabilir, 3 silindirli ama öyle titreşimli çalışmıyor. Tahmin ettiğiniz gibi kötü senaryo yok arkadaşlar. Şurada da bir yalıtım malzememiz var. Bakın şu anda yavaş yavaş kendisini rölanteye aldı. Ses çok az. Gayet iyi yani. Otomobilin arka tarafına geçtiğimde burada karartmalı camlar var. Arkalar karartmalı geliyor. Yine yumuşak malzemeler bizleri karşılıyor. Burada da deri işlemelerimiz var. Şunlar gayet güzel, yumuşak. Koltuklar bu şekilde. Ön koltuğu kendime göre ayarladım. Herhangi hiçbir şekilde dikleştirmedim koltuğu. Ben biraz yatay kullanıyorum. Bakın. Şurada 3 parmak bir diz mesafem var. Benim boyum 1.78. Şimdi sizlere baş mesafemi de göstermek istiyorum. Bu da baş mesafem. Elim bu şekilde rahat bir şekilde girebiliyor. Gayet güzel. Arka taraf çok iyi. Yani arka tarafta iki kişi çok rahat oturur bu otomobilde. Üçüncü kişi oturur mu? Evet oturur ama burada şaft tüneli var. Biraz rahatsız edebilir.
Arkada da hava çıkışlarımız var. 2 adet USB Type-C var. Şaft tünelini de göstereyim buradan sizlere. Sadece 3. kişi oturduğunda ayaklarını bir sağa bir sola koyarsa belki rahat edebilir. Ama arkadan baktığımızda sunroof'la birlikte cam tavanın gelmesi gayet güzel ve ferah bir ön yüz bizlere sunuyor. Gördüğünüz gibi gayet güzel, rahat. Arkadaşlar otomobili alırken rakiplerine bakın, içine binin, baş mesafesine, diz mesafesine bakın, ona göre karar verin. Ben bu otomobilin çok verimli olduğunu, sunmuş olduğu özelliklere göre fiyatının da çok makul olduğunu söyleyebilirim. Tabii buradan sizlere fiyat bilgisi veremiyorum. Arayın bizleri, detaylı bir şekilde fiyatları görüşebiliriz. Arkadaşlar bu sefer videonun başında şöyle böyle filan hiçbir şey bahsetmek istemedim. Sadece aracı görün, en sonunda konuşmak istemiştim. 1 serisi M Sport ile Sportline arasındaki farkları birçok müşteri bana soruyordu. Ve şunu da diyen çoktu. Erdal Bey, şu ana kadar birçok otomobili tanıtmışsınız. Neden 1 serisi kanalınızda yok? Haklılardı. Bir türlü denk gelmedi, fırsat olmadı, aracı çekememiştim. Test aracım, şu an arkamdaki konuğum benim test aracım. Aracı sizler için temizledik, içeriye aldım. Otomobili detaylı bir şekilde tanıttım. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone değilseniz de abone olursanız çok mutlu olurum. Bu video muhtemelen bayrama 1-2 gün kala yayınlanmış olacak. Şimdiden herkesin Ramazan bayramını en içten dileklerimle kutlarım. Otomobil gayet güzel, aileler için yeterli, C segmentinde mükemmel bir otomobil. Sportline paketini alsanız dahi anlattığım özellikler içinde olduğu için gerçekten dolu dolu gelmekte. Zaten bu aracımız standart bir M Sport. Üstünde olan opsiyonlar hepsi belli. Özellikleri yine bir kısmını açıklamalar bölümünde yazacağım. Oradan da takip edebilirsiniz. Bir sonraki haftaya yepyeni bir videoyla görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.